Allah korusun.
Affetmem.
Hayır. Hayır, hiçbir şekilde. Aldatıldık, affetmedik.
Aldatılmadım. Aldattım.
Erkeğin kendi başına yapacağı hiçbir şey yoktur.
Kısa süreli bir ilişki ise affetmem.
Boşaması lazım. Başka bir şey yok, o kadar.
Ya en son sevgilim Miss Turkey'de üçüncüydü. Aynen böyle bir değişti tavırlar.
Sosyal T V ekranlarından herkese merhaba. Yine sizler için sokağa çıktık. Sokaktaki vatandaşa sorduk. Aldatılsanız affeder misiniz diye. Bakalım herkes ne düşünüyor? Haydi gelin alalım cevapları. Aldatılsanız affeder misiniz?
Hayır.
Çok sevseniz?
Hayır.
Hiç dönüşü yok mu?
Kesinlikle dönüşü yok. Toplum da kabul etmez. Evet. Kültür de kabul etmez. Hatta toplumumuzda aldatılsa e, tekrar dönüşü oluyor da Batı toplumlarında böyle bir şey yok yani.
Evet,
aldatılsa geri dönüşü olmuyor yani.
Allah korusun. <laughs> Yani çok zor. Yani seven insan aldatmaz yani, çok klasik bir laf ama.
Affetmem.
Hayır.
Hiçbir şekilde.
Hayır, hiçbir şekilde. Aldatıldık, affetmedik. Ya birazcık <laughs> birazcık özlüyorum ama yok yani.
Ben aldatılmadım ama aldatıldığımı duyduğum gibi bir şey oldu. Gerçek mi bilmiyorum, çok inanmıyorum. E, affeder miyim, affetmem herhalde doğru olsa. Şu an halen daha düşünüyorum doğru mu diye de araştırıyorum, bilmiyorum. Ayrıldık. Ama ayrılma sebebi de kendi yalanlarından dolayı. Ayrıldığında söylemişti. Ben seni aldattım diye. Ama doğruluk payı değildi. Birazcık kendini soğutmak için yaptığı bir hareket olduğunu biliyorum. O yüzden şu an çok güvenemiyorum. Ama pişman olduğunu da eminim.
Affedebilirsin, ne var? Büyütme gelmez, gerek yok.
Hayır, kesinlikle affetmem.
Etmem.
Kesin.
Kesin.
Çok seviyor olsanız?
Yine etmem.
Allah kimsenin başına vermesin. Boşaması lazım. Başka bir şey yok, o kadar. Güle güle, yolu açık olsun.
Hayır.
Hayır.
Çok seviyor olsanız?
Fark etmez. Aldatılmak geri dönüş olmayan bir şey.
Bir kere yapan bir daha yapar.
E, duruma göre, şartlara göre değişir. Hani normal günlük süreçte kısa süreli bir ilişki ise affetmem. Ama uzun süreli bir evlilikte olsa bir düşünürüm. Duruma göre ya affederim ya affetmem.
Bir kere mahsus belki.
Hayır, kesinlikle hayır. Hayır. Kesinlikle hayır. Aldatılmanın affedilmesi olmaz.
Kesinlikle affetmem, aldatılmadım. Aldattım. Bilmiyorum, aldattım ama bir daha asla yapmam. Kesinlikle asla. Bunu kaybetmek zaten çok bir etki etmedi. Sadece şerefsizlik olarak buluyorum.
Affetmem herhalde. Çok da büyük konuşmayayım ya.
Affetmem. Erkeğin kendi başına yapacağı hiçbir şey yoktur. Herkes eşine sahip olsun bir. Kadının kıymetini bilsin iki. Huzur ve mutluluk içinde yaşasın herkes üç. Bütün çocuklar anne ve babalarının tecrübelerinden yararlansın, faydalansınlar.
İkinci şansı vermem. Bir hatayı bir kere yapıyorsa ikinciye, üçüncüye, dördüncüde yapar yani. Ya en son sevgilim Miss Turkey'de üçüncüydü.
Aynen böyle bir değişti tavırları falan. Baktım ileride hani bana yol verecek veya ne bileyim benimle çok ilgi alakalı olmayacak. O yüzden ben <laughs> yolu verdim öncesinden. Yani böyle bir tık.
Yok, hayır. Saygınlık, e, sadakat benim için önemlidir. Vazgeçilmezlerden biridir. Değer verdiğim en önemli şeylerden biri, o yüzden affetmem.
Sokakta sürüneceğimi bileydim affetmezdim. Pek kolay bir şey değil. Bir kadının nasıl hazmediyorlar ben onu anlamıyorum.
Bursa'nın erişimi en yüksek yeni nesil medyası. Hemen indir, önce sen öğren. sosyal T V nokta com nokta tr.